Şu an herkes oturuyor gibi görünüyor. Çağlar öğretmenim.
Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Var şileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Bu kutlamalara çocuklarımız aylar öncesinden Atatürk'ün bizim için yaptığı yenilikler, Atatürk'ün bir lider olarak bizim hayatımızdaki öneminden bahsederek başladık. Ardından da etkinliklerine hazırlandılar. Öğretmenleriyle birlikte danslarına hazırlandılar. Etkinliklerini hazırladılar ve bugün ailelerine coşkuyla sergilediler. Evet, eş zamanlı olarak Mersin Büyükşehir Belediyesi Çocuk Atölyelerimizde de aynı coşku ve kutlamalar devam ediyor. Biz her sene olduğu gibi bu sene de coşkuyla miniklerimizin ve çocuk gelişim merkezlerimizin sayısı artarak bu coşkuyu katlanarak kutluyoruz. Vatandaşlarımızla buluşuyoruz. Bu coşkuyu sürdürüyoruz. Tüm çocuklarımızın ve tüm vatandaşlarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Tüm çocuklarımızın 23 Nisan'ını kutluyoruz. Sadece Mersin'i değil, Tarsus'u kalkındıran Vahap Seçer Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kreşlerimizden çok memnunuz. Coşkuluydu, eğlenceliydi. Önceden güzel hazırlıklar yapıldı.
Çok güzeldi. Zaten her 23 Nisan'da benim gözlerim doluyor.
Özellikle bandonun olması bu atmosferi daha da güzelleştiriyor ve çocukların bunu görmesi beni çok mutlu etti. Küçük yaştan o cumhuriyet coşkusunu hissedebiliyorlar.
Gayet de güzel bir gösteri hazırlamışlardı. Onları izledik. Biz Vahap Başkanımızdan gerçekten o kadar memnunuz ki biz bir seneyi aşkındır bu kreşe devam ediyoruz ve iyi ki böyle bir kreş açmış. O kadar çok fark ediyoruz ki çocuklarımızdaki farklılıkları. Yani özel bir okulla arasında gerçekten bir fark yok diyebilirim. Kendisine sonsuz saygılarımızı ve teşekkürlerimizi sunuyorum buradan.
Atatürk'ü çok seviyorum. Eğlendik, kutladık, danslar ettik. Okulumu çok seviyorum.
Etkinlik çok güzel. Her şey var. İnsanlar ne güzel çocuklarını almış, torunlarını almış. Vahap Seçer yani her şeyiyle ilgileniyor şehrin. Mükemmel bir insan. Yani yapmadığı bir şey yok.
Özellikle geleneksel çocuk oyunlarını burada ön plana çıkardık. Sandalye kapmaca, işte halat çekme, çuval yarışı gibi etkinliklerle çocukların hoş vakit geçirmesini planlayarak bu şekilde oyunlar düzenledik ve bunları yaptık. Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz, onların mutlu olması, onların huzurlu olması güzel bir gelecek inşa etmemizi sağlayacaktır. Belediyenin tüm kurs merkezleri olarak çocuklarımızı ön planda tutarak onların hem akademik hem de sosyal gelişimlerini sağlamak amacıyla çalışmalar yapıyoruz.
Sandalye kapmaca olsun, yumurta yarışı olsun her türlü etkinliğe girdik ve çok eğlendik. Bunun için de çok mutluyum. Bayağı bir güzel geçti. Sonra eğlenceli geçti. Şiirler okundu. Kendi bayramım olduğunu gerçekten de daha iyi anlayabildim.
Evet, çok güzeldi. Ben çok eğlendim, çok beğendim. Güzeldi. 23 Nisan coşkusunu çok çok güzel yaşadım ben.
23 Nisan, bugün sende bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talih.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Hocam kırılırsa ne yapacağız?
Hocam, hocam. Kızım.
Gitti bunlar, gitti. Hadi hadi.
Bak bir güzel oynuyorsun işte. Evet, oynuyoruz. Hadi.